Ha bu çok klasik bir soru, bunu söylemek lazım. Çünkü bunun 12 adalarda bile tartışıldığını gördüm ben. Şimdi bakın çok ortadadır gerçekler. Türkiye'nin 12 adalarda ben bir araştırma yapmıştım ATASE'de. Savaştan evvel, yani İtalyan devrinde daha ilginç bir istihbarat ağı var Türkiye'nin. 5 kuruş ödeyecek halimiz yok. O adalardaki Türkler değil, Rumlar da, Helenler de Türkiye'ye çalışıyor. Mesela asker sayısını bildirmek için şu kadar ekmek alındığını, taşındığını gördük. Şu kadar bilmem ne geçti. Oradan asker sayısını bildim. Bunu Türkler de yapıyor. Yani Osmanlı Türk Devleti'nin bir karaltısı var. O böyle bir bağlı tutuyor oradakileri. İtalyan idaresinin 12 adalarda aslında hiç böyle ne pro-Helen ne pro-Türk. Kendine göre bir yönetimi var. Ve İtalyan faşizmi Alman nazizmi değildir. Bazı şeyleri bilmek lazım her şeye rağmen. Ondan dolayı adalarda büyük bir problem de çıkmamış. Fakat şöyle bir sorun var. Almanya biliyorsunuz İtalya'nın birdenbire ayaklanıp Anzio çıkarmasından sonra müttefik tarafa geçmesi dolayısıyla İtalya'yı tabii düşman ilan etti. Kuzeyde bir Repubblica Sociale kurdular. Mussolini'yi de oraya kaçırıp falan. Bu adaları falan Almanlar işgal etti düpedüz yani. İtalya'yı attı oradan. Şimdi o zaman çıkarken, yani harbin sonunda da yenildiler, çıkarken müttefikler olmasın diye bize vermeyi telkin ettiler bize adeta. Çok açık bir şekilde. Şimdi bütün üstünde durulan vay biz niye almadık ki? Alırdınız. Nasıl orayı bağlı tutardınız? Ertesi günde efendime söyleyeyim faşist devletten hem Yunan halkını kurtarmak için hem de hatta Türk halkını kurtarmak için birileri gelirdi. Artık ne olurdu bilmem yani.
Doğudan falan.
Adalar zaten giderdi de bu tarafta başka bir şey olurdu. Bunlar maalesef olsaydı alsaydıkın üzerine neler ne senaryolar çıkar belli olmaz. 1944-45'in Türkiye'si kendi önüne tepsiyle konsa bile öyle ada falan alacak durumda bir memleket değil. Felaket. Yani tabi bilmem Sovyetler Birliği'nden kaçanlar görmüş rıhtımda askerlerin kıyafetine. Burada adam başına kaç metre kumaş düşüyor <laughs> gibi sorular çıkmış yani.
Bu bazı şeylere, ittifaklara girişini de izah ediyor Türkiye'nin. Onun için bunu unutmak lazım. Yani biz o adaları alırdık. Hayır, alamazdık. Elimizden alırlardı. Aldıkları gibi onun arkası da çok kötü kalırdı. Yani zannediyorum adaların alınmasından evvelki Türkiye ile sonraki Türkiye'nin de aynı kalacağı tartışılır. Onun için bunu unutmak lazım.
Evet.
İsmet İnönü'nün çok kötü bir harp sevkiyatı yaptığı gerçektir. Bürokrasi son derece beceriksizdir. Yani tabii ki zecri tedbirler alacaksın. Tabii ki bir takım mecburi vergiler alacaksın. Koyacaksın harp vergileri, bir takım iaşeyi kontrol edeceksin ama bunların hepsinin usulü olur. Yetişmiş adam olur. Kısmen uyanık davranmışlar. Yani Şevket Süreyya Aydemir gibi müseccel bir komünistin İAŞ şubesi başında iş görmesi bir akıllı tedbirdir. Çünkü o işleri bilirdi o. Ama maalesef kadroların düşük olduğu anlaşılıyor. Asayiş iyi kurulmuş. Yani o kadar az sayı subayla bütün bir memleketi tutmak, subay diyorum, polisle büyük bir başarıdır. Prensipleri vardır İsmet Paşa'nın kurmaya has. Katiyen dahi değil bence. O prensipler şudur: bu heriflerin peşine takılmaz. Bu memleketin kazanacak, kaybedecek diye bir şey yok. Harp gibi bir şeye bulaşması çılgınlıktır. Bunları iyi avramış, doğru tatbik etmiştir hakikaten. Bunun üzerinde durmalıyız. Ama tabii savaşın içinde asayiş iyi idare edilmiştir. Bir takım prensiplere dikkat edilmiştir. Bir takım şeyler de maalesef beceriksizlik örneğidir. Beceriksizlik örneğidir.
Hocam siz Çatalca'daki o savunma hattını gördünüz mü?
Bak, geriye doğru alınmasını hayır görmedim.
Yok, hattı gördünüz mü? Kazıklar çakmışlar filan, tankları durdurmak için vesaire.
Evet işte ama en iptidai tankı olmayınca kazık.
Yani tank nasıl duracak kazıkta?
Hayır. Şimdi bu, bak bir şey söyleyeyim. Bazı şeyler insana böyle tepeden bakınca çok doğru görünüyor. Ben Arnavutluğa ilk gittiğimde şey ölmüştü tabii, Enver Hoca. Yerine bakan komutan var. Biraz daha geziyoruz. Bir de Arnavutlar bizi çok seviyorlardı. Kavga etmedikleri tek devlet bizdik. Tirana Üniversitesi'nde tek işbirliği yaptı Ankara Üniversitesi'ydi.
Hı.
Onun için ayıp olmasın diye biz o geziye gittik biraz. Kerhen, ben değil tabii ama gittik. Bütün memleket mantar gibi koruganlarla.
Evet, her
Yani şu masa kadar bir korugan burada. Orada işte İlknur'un olduğu yerde bir korugan daha falan.
Doğru. Ben de gördüm hocam bunu.
Yani bu ne işte, Yugoslav ordusu saldırınca buradan savunulacakmış. Tabi Yugoslavya'ydı düşman Arnavutluğun. Şimdi buna gülersin de bunu ciddiye de alırsın. Yapacak bir şey yok adamın diye. Kızarsın, doğru dürüst ev yapamıyor. Bütün betonunu buraya harcıyor, çimentosunu.
Her yer ya. Sen gördün mü bunu?
Bütün memleket sattı ya yani.
Her yer.
Şimdi Çatalca hattı, ne yapacaksın yani? Polonya ne yaptı tanklara karşı biliyor musun ne yaptığını? Süvari alayları dizildi. Ulan biz erkek değil miyiz? Bunlara kapıyı açacağız. Zihniyet bu. Bir filmde çok güzel de anlatılmıştı bu. Akşam balodan çıkıyor adamlar böyle. Ondan sonra gidiyorlar, diziliyorlar vatan savunmasına, saldırı ani oldu. Emir veriliyor. General Palkovnik'e veriyor, albaya. Palkovnik kapitana veriyor. Toka yes diyor, pane kapitan diyor falan. Emir alınmıştır falan. Ve adamlar atlarla yallah orta çağın şövalyeleri gibi tanklara saldırıyorlar. Yani böylelikle de 13 gün savundular Polonya'yı. Ne haber Fransa'dan daha uzun süre. <laughs> Yani ya çok bazı şeyler böyledir.
Doğru.
Çakmak hattında sizin toplarınız yoksa, tanklarınız yoksa, yoktu bunlar. Askeriniz yoksa zaten yeterince donatılmış olarak yapacağınız işte böyle acayip kazıklar çakmaktır. Biraz durdurur muyuz falan diye başka bir şey yapamazsınız yani.